Burası Katrancı Koyu'nun girişi. Şöyle merdivenlerden aşağıya iniyoruz. Sağ tarafımızda ağaç evler var. Ağaç evlerin fiyatlarından bahsedeceğim şöyle. Tatil planınızı ona göre planlarsınız. Ee, ücret anlamında e, değişiklik gösteriyor ama kişiler kendi e, bütçelerine göre uygun tatillerde yapabilirler burada. Bu ağaç evleri klimalı ve klimasız olanlar var. Klimalılar yedi yüz elli T L, klimasız olanlar altı yüz T L. Burada şöyle bir taşıma aracı var. Bu taşıma aracıyla eşyalarını taşıyabiliyorsunuz. Getirirken de tekrar bununla aracınıza kadar getiriyorsunuz. Tabii ki çadırınızın uzaklığı ya da kalacak yerin uzaklığına göre tercih edip edemeyebilir, etmeyebilirsiniz. Hemen sol tarafımızda bulaşık yıkamak için bulaşık yerleri var. Çeşitli uyarılar var. Çok güzel bir şey. Biraz düzenli ve temiz. İnsanlar burada bulaşıklarını yıkayıp kendi yerlerine götürebiliyorlar. Yine sol tarafta o lavabo şeylerin, bulaşık yıkama yerlerinin yanında lavabolar mevcut. Bayan ve erkek lavaboları. Her gün yani yaklaşık bir beş altı kere ben temizlendiğini e, gördüm ve gerçekten temiz. Şöyle giriş için uzaktan bir görüntü alayım. Çok insanları seçmeyecek şekilde. Burası bahsettiğim ağaç evleri. Ağaç evlerinde klimalı olan odalarda kalındığında yedi yüz elli T L, klimasızlar altı yüz T L. Ee, her daim masası ve sandalyesi mevcut. Bir tane mini buzdolabı mevcut. İçerisinde dört kişilik bir ailenin kalabileceği rahatlıkta yataklar mevcut. Bu yolun devamı karavan evlerine doğru gidiyor. Karavan evlerinde maalesef e, kişiler yıllık olarak yıllık ücretlerini ödeyerek kalıyorlarmış ve daimi olarak aynı kişiler kalıyormuş. Herkesin kendisine aitmiş. Kesinlikle bunlarda kalma gibi bir durumunuz yok. yirmi beşten belki fazladır ağaç evleri. Şöyle ağaç evleri arasında bir görüntü alalım. Uygun mesafede. İkinci yine şahsa ait olan yeşil evler mevcut. Bu evler de kişinin şahsına ait karavan tarzı evler. Arka tarafı karavan, ön tarafı yeşil çadırlarla kaplı. Bir tane örneğini şurada göstereyim. Şurada da bir diğeri var. Bunlar şahsa ait. Bunlarda kalma gibi bir durumunuz yok. Evet. Burası yeşil evler mevkiinden otoparka doğru giden bir yol. Burası yine ikinci lavabo. Burada duş yeri var, tuvaletler var, bayan erkek ve çamaşırhane var. Çamaşırlarınızı burada rahatlıkla yıkayabiliyorsunuz. Buraları bir göstereyim size. Şöyle bakın. Böyle. Sular akıyor. En büyük sıkıntılarından bir tanesi sıcak su yok. Yani sabah saatlerinde burada olan bayan ve erkek duşlarından biraz az miktarda akıyor ama ama yeterli olmuyor. Burası erkek lavabosu.
Burası da bayan lavabosu ve duş. Burası çift yönlü bulaşık yıkama yeri. Hem bir tarafı hem diğer tarafı aktif olarak kullanabiliyor. Her birinde üçer tane, üç dörder tane çeşme mevcut. Bakın çeşitli uyarılar var. Şöyle lavabolara bakın. Temizliğine, düzenine. Burası sahile doğru yürüyen yol. Yeşil evlerin olduğu yerden. Sol tarafta çadırda kendi çadırlarında kalmak isteyen kişiler kalıyor. Sağ tarafım ise yeşil evlerin oluşturduğu yerler. Çadırların olduğu alanlar. Videoyu çok uzun süre çekemiyorum. İnsanların mahrem alanlarına çok fazla girmemek için. Tekrar sahil yolu da. En güzel yanlarından bir tanesi sahile yakın bir yerde kalıyorsunuz ve sahile karşı uyanıyorsunuz. Bu yine, burası yine bulaşıkların yıkandığı alan. Ve yan tarafında bayan erkek duş giyinme kabinleri mevcut. Hemen denizden çıkıyorsunuz. Giyinme kabinlerinde giyinebiliyorsunuz. Duşunuzu alıp giyinebiliyorsunuz. Günün geç saatlerinde evet biraz kirli, şöyle kumlar var. Bu bir tane duşun içi, içeriği. Şöyle yukarıdan su yakıyor. Bir diğeri bu şekilde. Burası market. Market inanın diğer yerlere gittiğiniz oranla çok uygun. Yani bir tatil bölgesinde gittiğinizde bir ufacık suya beş, beş T L diyorlar. Burada alabileceğiniz bir e, klasik marketlerde alab-, e, beşlik bir tane suyu ne kadar alıyorsunuz? yedi buçuk liraya alıyorsunuz şu an güncel fiyatıyla. Burada da on T L'ye alıyorsunuz. Arada çok büyük fark yok. Ekmek aynı fiyat. Markette hemen hemen her şeyi bulabiliyorsunuz. Düşünün, ben tüp başlığı aradım. Tüp başlığını bile bulabildim. O yüzden hani zorda kalmanız gerektirecek bir durum yok. Aa bunu da unuttuyduk diye düşündürecek bir durum yok. Burası yine çadır alanları. Üst tarafları gölgelikle kaplamışlar. İki türlü yani bir e, gölgeye uyanıyorsunuz. Bu güzel bir şey. Bazen de hani hava almadığını hissediyorsunuz çadırların. Bu da sınırlılıklarından. Bu da yine e, çadır bölgesinin bir diğer uç köşesi. Burada da lavabolara giden yol. Yine çadırlarınızı bu alanlara kurabilirsiniz. Burada iki türlü çadır alanı var. Aslında ücret değişmiyor. Büyük çadırlar küçük çadırlara göre sabahtan personeller ayarlama yapıyorlar. Katranca Koyu'na iki türlü giriş mevcut. Günübirlik giriş. Akşam dokuza kadar girebilirsiniz. Ee, kişi başı on üç T L. Daimi kalıcılar için günlük doksan beş T L. Bir çadırda dört kişiye kadar kalabiliyor.
Çadır kampının olduğu alandaki sahil bu kesimde. Bu merdivenlerin arka tarafında da günübirlik alana gelen, piknik yapmak isteyen aileler e, geliyor. Havası çok güzel. İnsanlar aile, aile ortamı. Kesinlikle e, bütün ailelerin gelip rahatlıkla kalabileceği, insanların insanları rahatsız etmediği bir ortam. Burası da yukarı kesimde gözleme, bazlama evi olarak geçiyor. İnsanlar gelip yiyeceklerini buradan kendileri yiyebiliyorlar. Ya da markete gidip eğer yiyecek yanlarında yoksa ya da bir şey yapmak istemiyorsa markete sipariş vererek marketteki arkadaşlar da yardımcı oluyorlar ve onlar da sizin adınıza yiyeceklerinizi hazırlayabiliyorlar. Biraz sınırlarından bahsedeceğim. Biz buraya hafta içi giriş yaptık. Hafta içi yani Temmuz ve Ağustos ayında gerçekten e, sosyal medyanın da etkisiyle çok e, kalabalık. Talep de çok fazla ve uygun bir tatil, kalacak yere para ücret ödemek istemeyen insanların e, buluşma noktası gibi bir noktada. Girmek için önümüzde yirmi üç tane araç vardı. yirmi üç tane araç girdikten sonrasında bir sıra bize geldi ve sıranın bize geldiğinde yaklaşık saat üçtü. Almama gibi bir ihtimalleri vardı. Ee, sağ olsunlar yardımcı oldular ve içeri e, son anda girebilmiş olduk. İlk geldiğimizde çadır arasında biraz da yol kenarı olacak şekilde bir yerde kaldık. İkinci gün insanlar boşaltınca avantaj sizde olmuş oluyor. Siz e, görevliye söyleyerek uygun bir boşalan çadır yerine geçiyorsunuz. Tavsiyem hafta içinin yoğunluğu hafta sonuna göre bir tık az oluyor. O yüzden girişleri daha çok hafta sonuna planlarsanız daha rahat giriş yapabilirsiniz. Çünkü cumartesi ve pazar diğer hafta başında başlayacak kişilerin evlerine dönme günü oluyor. Çadır yeri daha boş oluyor. Yoksa hani hafta içi gelildiğinde yardımcı olunuyor bir şekilde ama zorlanabilirsiniz. Çadır yeri ücretinden bahsetmiştim, doksan beş T L. Buzdolabı da kiralarsanız otuz T L'de buzdolabı ücreti var ekstradan. Ee, ama şu an yaz gününde olduğu için talep çok fazla. Buzdolabı bize üç gün sonrasında gelebildi. Yiyeceklerinizi koruma altına alırsanız bu anlamda iyi olur. Ayrıca e, markette kiralık çadır, kiralık mangal, kiralık yatak da mevcut. Eğer herhangi bir şeyiniz yok, burada yoğurt üzeri Katranca Koyu'nu gezeyim diye düşünerek geldiyseniz e, marketten günlük yüz T L'ye, yüz T L'ye yedi kişiye kalacak şekilde çadır e, kiralayabiliyorsunuz. dört kişilik olan çadırlarda e, onlar biraz daha uygun sanırım ama şu an tam fiyatını hatırlamıyorum. E, yatakta hava, şişme yatak olarak kiralanmıyormuş. Daha öncesinde sanırım e, bir takım şikayetler olmuş. Sünger yatak şeklinde kiralama mevcutmuş. Onların da günlüğü on beş T L'ye bir kişilik yatak imiş. Burada şöyle bir durum var. E, bunları alırken depozitolarını yatırmak durumundasınız marketten. E, bugün konuştuğum arkadaş özellikle bununla ilgili. E, bin iki yüz elli T L çadır için depozito aldıklarını, on beş T L'de yataklar için depozito aldıklarından bahsettiler. Tabii yani hani bir denemek için, çadır hayatını görmek isteyenler için tercih edilebilir. Hepinize bol güneşli, sağlıklı bir tatil diliyorum.